Allah'ın sıfatları genel olarak ikiye ayrılır. bir. Zati sıfatlar, sadece Allah'ın varlığına özgü olan yaratılan varlıklarda bulunması mümkün olmayan sıfatlardır. Allah'ın zati sıfatları şu şekildedir. bir. Vücut, Allah var olandır. iki. Kıdem, Allah başlangıcı olmayan, ezeli olandır. üç. Bekâ, Allah'ın sonu yoktur, ebedi olandır. dört. Vahdâniyet, Allah tektir, birdir, ortak ve benzeri yoktur. beş. Muhalefetün lil havadis. Allah her türlü yaratılıştan farklıdır, yarattıklarına benzemeyen bir varlıktır. altı. Kıyam bi nefsihi. Allah, var olmak için hiçbir şeye ihtiyaç duymaz. Varlığı kendiliğindendir. Subuti sıfatlar, Allah'a ait olmakla birlikte yaratılan varlıklarda sınırlı şekilde bulunan sıfatlardır. Allah'ın subuti sıfatları şu şekildedir. bir. Hayat, Allah diridir, hayat sahibidir. iki. İlim, Allah her şeyi bilendir. üç. İrade, Allah dilediğini yapandır. dört. Kudret, Allah her şeye gücü yetendir. beş. Semi, Allah her şeyi işitendir. altı. Basar, Allah her şeyi görendir. yedi. Kelam, Allah konuşandır, kelamı vardır. sekiz. Tekvin, Allah her şeyi yaratandır. Bu sıfatlar Allah'ın mutlak kudretini ve benzersizliğini ifade eder.